Allah dostlarını düşmanlarından Recep ayında kurtardı. Nuh Aleyhisselam bile efendim gemiye ne zaman bindi? Recep ayında bindi. Gemiye binmesi ne demekti? Kurtuluşu demekti. Allah bu mübarek ayda da önümüzdeki Recep ayında inşallah Rabbi kafirlerin şerrinden Müslümanları halas eder. Nuh Aleyhisselam'ı ve müminleri kurtardığı gibi kurtarır. Allah Teala şu Afganistan'a o kadar üzülüyorum. O Pakistan'ı öyle karıştırdılar. Efendim ne diyeyim size? Çeçenistan'ın öyle, Doğu Türkistan'ın öyle, Keşmir'in öyle, Irak kan gölü, bütün İslam alemi. Allah Teala selamet gemisine bindirsin inşallah. Recep ayında Allah dostlarını düşmanlarından hep Recep ayında kurtarmış. Evet. İran'da karışmış diyorlar. Ben de diyorum Allah karışıklığını artırsın. Hoca niye böyle yapıyorsun diyorlar. İslami gazeteler böyle demiyor. <laughs> Ben başka kafadayım. Onlar Ebubekir düşmanı, Ömer düşmanı, Ayşe düşmanı, sahabe düşmanı. Onların karışıklığını Allah artırsın. Çünkü onlar bu gücü ellerinde tuttukça bütün dünyaya Şiiliği devlet gücüyle ihraç ediyorlar. Onlar bizim içimizde şu anda bu İran Şia sempatizanlığı nereden sonra başladı? Bunların eline geçti. Bunlara molla molla diyorsun. Ne mollası be? Bunlardan kendini kolla. Molla kendini kolla bunlardan. <clears throat> Bunların kafası açık. Bunlar sarı sarar, orta açık. <laughs> Bunların onun için her tarafı açık. Bunlara dikkat bunlara. Sahabeyi sevmeyeni ben sevmiyorum. Daha 2 ay evvel neler yapmışlar? Hazreti Osman'ın oraya gittiler, oradaki görevliyi öldürdüler. Oradan Yeşil Kubbe'ye tırmandılar. Medine'de yeni. Tabii yeni o, birkaç ay oldu. Yeşil Kubbe'ye tırmandılar. Yüzlercesi birden geldiler. Ebubekir Ömer'e terlikler, ayakkabılar atıyorlar. Peygamber bunlardan rahatsız, bunların mezarını sökeceğiz buradan diyorlar. Bunlara Allah güç vermesin bu Şia. Sahabe düşmanı bunlar. Bunları siz anlamıyorsunuz. Siz de böyle her sakallı gördüğünü baban zannetme derler. Sakalı da var, sarığı da var. Ay ne mübarek adam, ne mübarek. Yüzünde meymenet yok. Ben hemen anlarım bu Şia mıdır nedir. Nursuz olur onlar. Allah nur vermemiş onlara. He? İstediğin kadar ışık tut. Allah nur vermez ha, bu ışıklar adamı parlatamaz ki yani. Adam kara. Evet. Diyeyim size. Herkes beğenmez benim bu laflarımı ama doğru konuştuğuma delalettir.